Merhaba. Şimdi bu e, aklıma gelen güzel e, postları, yazıları falan filan üstünden geçmek istiyorum. Bu gerçekten hoş bir yazı. Aslında diğer şeyler çok önemli değil ama son paragrafı son derece güzel. Diyor bir e, yazılım task'ının, bir kodlama görevinin e, iş görüşmesi yaptığım aday için zor olduğunu nasıl anlayabilirim? İşte senior bir developer'ım, işte başlıyorum diyor işte şeylere. İnsanlara iki aydır iş görüşmesi yapıyorum. Çoğunlukla Skype'tan yapıyorum. Bunları yirmi otuz dakika bir, bir iş bitirmeleri için e, süre veriyorum diyor. Ama bir sürü diyor şey diyor, promising candidates, yani diyor başarılı olabileceğini düşündüğüm insanlar. İyi, e, iyi iş e, tecrübeleri var, bilgileri var ve bir framework'ün neden ve niçin kullanıldığını falan filan e, değerlendirebilecek olan şeyler diyor. Bana göre işte bana göre demem işte basit kodlama görevlerinde diyor başarısız oluyorlar diyor. Mesela diyor finding second biggest number in a array diyor. Yani bir dizideki en büyük ikinci sayıyı bulun diyor. Anlıyorum diyor bunlar e, şey altındalar, e, stresteler diyor. Ama ben bunlara yardımcı olmaya ve işte ra- e, rahatlatmaya çalışıyorum. Hatta diyorum bunlara diyor kod skeletonları veriyorum. Yani iskeletlerini veriyorum. Yani başlangıç kodunu veriyorum diyor. Bu konuda diyor technical lead ile konuştum diyor. O da diyor ki eğer bunu yapamıyorsa diyor onları işe almayacağız diyor. Yani bizim diyor programcılara e, biz kod yazabilen programcılara bakıyoruz diyor. Ondan sonra da şey demiş. Since so many promising candidates are failing this coding task, yani birçok kişi bunlarda diyor başarısız oluyor. O zaman diyor acaba bunlar gerçekten kolay mı değil mi benim düşündüğüm kadar diyor. Sonra diyor ki ben diyor bir verdiğim kod görevinin diyor interview için zor olup olmadığını nasıl anlayacağım demiş. Neyse aşağıda bir sürü cevaplar var ama adamın son paragraf olarak eklediği şey son derece güzel. <laughs> yedi yıl sonra ve yüzlerce technical e, teknik e, iş görüşmesi yaptıktan sonra eğer bir junior programcı bile, yani yeni başlayan bir kişi bile bir dizinin içindeki e, ikinci en büyük sayıyı bulamıyorsa in linear complexity without sorting, yani bunu sıraya dizmeden bulsun diyor. Ama işte çözüm e, dizinin içinde iki defa e, bir iki defa e, şey gezebilir demiş, tamam mı? Bunları işe almayın diyor. Eğer bunu bile çözemiyorlarsa diyor ve yardımla beraber sen onları unstuck edemezsin. Yani onları buradan şey yapamazsın. Bunlar düzgün çalışmayacaklar yani. E, performansları iyi olmayacak diyor. Şimdi gerçekten benim e, daha önce şey yapmıştım. Ne ismi? Joel Test için bir video çekmiştim. Joel Test de aynı şeyi söylüyor. Diyor ki arkadaş diyor siz diyor işe aldığınız insanları kesinlikle bir iş görüşmesinde Yani yeni adaylarınıza kesinlikle kod yazdırın diyor. Yani bu kod yazdırmanın çeşitli şeyleri var. Yani burada bu adam bu soruyu seçmiş. Bu soru o kadar zor bir soru değil. Yani en azından dediği gibi bunları, bunun çözülebilmesi lazım. Yani şimdi mesela basit bir şekilde ben bu soru için bir deneme yapayım. Second largest in array diyelim. Py diyelim. Düzgün yazsaydık daha iyi olurdu. Bunun fontunu büyütemiyor muyum ben? Pause edeyim. Evet. Sublime Text'te mouse wheel'la değiştirmeye alışmışım. Burada yapamıyorum. Bu şuradan settings deyip fonta gelip fontu büyütebiliyormuşuz. Şimdi ilk önce bir array oluşturalım. Dizi diyelim. Ah, bir, ilk önce bir rastgele bir dizi oluşturalım. Import random. Mesela ee, diyelim ki büyüklük. Büyüklük random nokta randint ile randint ee, ne yapıyormuş? Both endpoints'i eklediği için ben bunun mesela minimum beş, maksimum da yirmi olmasını istiyorum diyelim. Ondan sonra ne yapmamız lazım? Ee, ondan sonra e, büyüklük benim elimde. Sonra diziyi de şeyle oluşturalım. Random nokta sample var. Sample'da bir popülasyondan istediğiniz kadar şeyi çekebiliyorsunuz. Popülasyonumuz ne olsun? Aa, şöyle L bir eşittir range. Ne yaptığımı da anlamanız için ilk önce şey yapıyorum. Aa, birden yüze kadar sayılar oluşturuyorum. Bunu listeye çeviriyorum. Print L bir dersem de list bir, bu listenin durumunu görebilirsiniz. Yani birden doksan dokuza kadar sayılar olacak şu listenin içinde. Python debugger ile çalıştıralım. Evet, çalışıyor. Evet, gördüğünüz gibi birden doksan dokuza kadar. Ama ben bunların rastgele olmasını istediğim için şunu print etmeme gerek yok. Bu L biri sample edeyim. Ne kadar sample edeceğim? Şu yukarıdaki büyüklük kadar sample edeceğim. Print dizi dediğim zaman da rastgele yukarıda kaç tane şey olduğuna göre, büyüklüğün ne oluşturulduğuna göre ben bir sayı listesi görmem lazım.
Gördüğünüz gibi burada farklı sayılar var. Tekrar çalıştırırsam gördüğünüz gibi sayının büyüklüğü de değişiyor. Dizinin büyüklüğü de değişiyor. Şey de değişikliği. Şimdi benim burada en büyük değeri buluyor olmam lazım. Yani şimdi bunu yapmanın birinci yolu şu. Minimum ikiden büyük olduğunu düşündüğüme göre diyelim ki şöyle bir şeyle başlayabilirim. En büyük bulunması gereken, bulunacak. En büyük için şeyde diğerlerinde de var. Int nokta e, yani minimum int verilebilir veya en büyüğü biz şu anda şey yapalım. Dizinin sıfırıncısını en büyük olarak atayalım. Yani minimum şey de verebilirdik. Dizinin sıfırıncısını bulunacak olarak da atalım. Sonra da diyelim ki for for index in range length dizi diyelim. Şuradan da print index virgül şu sayıyı eşittir dizi length diyerek alalım. Dizi index diyerek alalım. Şurada sayının kendisine basalım. Dizi, dizinin tümünü basmaya gerek yok. Şuradan şunu comment diyelim. Ekrandaki değeri görelim. Yani buradaki değerler bunlarmış. Evet, ondan sonra if sayı büyükse en büyükten en büyük eşittir sayı diyeceğiz. Eğer bu olay oluyorsa o zaman aslında benim şeyimin de e, bulunacak değerimin de en büyüğe eşit olması lazım. Yani neden? Çünkü ben sayıyı değiştirdiysem. Evet. Şimdi buradaki şeyle deneyelim bakalım oluyor mu? Ha pardon, bulunacağı ve şeyi yapmadım. Print en büyük virgül en büyük diyelim. Print yine bulunacak virgül bulunacak diyelim. Ondan sonra print sort sort ne yapıyordu?
Sorted dersem, sorted ne yapıyormuş? Reverse e, iterable döndürdüğü ne? Listin kendisini döndürüyor. Sorted dizi, şöyle s dizi diyelim. Bakalım doğru mu? Print bu şey için. Çözümümüz doğru mu diye görmek için. doksan yedi ve doksan sekizmiş en büyük. Biz burada en büyüğü doksan sekiz bulunacağı da, ha, ama ilk önce en büyüğü tabii şeye atmam lazım. Ondan sonra en büyüğü replace etmem lazım. Ondan dolayı. Mantığımdaki hata o. Evet. Şu doksan beş en büyük bulunacak seksen dokuz, seksen dokuz, doksan beş. Yani istenen kod bu. Şuradaki şu hazırlık kodları haricinde, yani şu dizi sample falan filan, burası zaten diziyi oluşturma kodları. Yani bir tane iki değişkende şey yapıyorsunuz, listenin içinde gezip buluyorsunuz. Şimdi bu da çok da zor bir kod değil. Çok da zor bir kod olmadığı için de adam haklı yani bunu yazamayacak olan kişiyi işe almak istememekte. Yani bu yarışmacı ko- yarışmacı kodlamanın çok gerekli olmadığını söylüyorum ama yani klasik iş görüşmesi sorularını bilmek, bunların çözümlerini bilmemek de biraz yani hani konuyla hiç ilgili olmamak demek, iş görüşmesine hiç hazırlanmamak demek. Bu da çok mantıklı değil.